Tirebolu 42 çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağız. Tabii ki Beşiktaş'ın gündeminde de diğer takımlarımızda olduğu gibi transfer öncelikli. Üstelik Beşiktaş'ın bir dezavantajı var. Maçlarına, Avrupa maçlarına çok erken başlayacak. Onun için de daha hızlı hareket etmesi gerekiyor. Gerçeğini de söyleyelim. 28 Haziran'da top başı yapacak Beşiktaş. Çünkü 24 Temmuz'da ilk Avrupa maçını oynayacak. 4-18 Temmuz'da da Avusturya kampı var. Yani Beşiktaş'ın hızlı hareket etmesi gerekiyor. Bu manada da transferde önemli adımlar atılıyor. Hatta başkanın söylediği, ben başlangıçta söylediği noktadan uzağa düştü ya da daha doğrusu bence daha doğru bir yola doğru yöneldi. Ve başkan şimdi diyor ki biz ezeli rakiplerimizle mücadele etmek için onlar gibi oyuncular almamız lazım. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Mert gibi, Gedson gibi, Rafa Silva gibi oyuncuların yanına 3-4 tane daha böyle elit oyuncu koymamız lazım. Aksi takdirde sıkıntı çıkıyor diyor. Hemen şimdi takım içerisinden hızlı hızlı birkaç tane haber vereyim. Chamberlain'e Leicester City talip oldu. Umarım gider. Cenova'da Onana'nın 1.2 milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanacak bilgisi geldi. Bu da güzel bir haber. Masuaku konusunda belirsizlik devam ediyor. Tam olarak Beşiktaş ne kalsın diyor ne gitsin diyor. Aslında bunu da bir şekilde tamamlamak lazım. Belli bir noktaya taşımak lazım. Onu da söyleyelim. Şöyle devam edelim. Salih Özcan konusundan başlayalım transfere. Ayrıca tabii tekrar iç transferdeki gelişmelerden de bahsedeceğim. Öncelikle Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın ve Köln'ün talip olduğu haberleri gelmişti. Köln bir açıklama yaptı ve dedi ki biz teklif yapmadık. Kararımızı sakin bir şekilde düşünüp vereceğiz dedi. Yani bu da şu anlama geliyor. Hani ilk tercihimiz Salih Özcan değil. Bu manada bakınca da Beşiktaş ve Galatasaray'ın bu transferde önde olduğunu söyleyebiliriz. Ve Beşiktaş özellikle orta alanda bir derinlik oluşturmak için de bu oyuncuyu istiyor. Tabii Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi kozunu kullanıyor. Onu da söylememiz lazım. Keny Arroyo ile ilgili biliyorsunuz Santos'un istediği haberleri çıkmış. Hatta Başkan Serdal Adalı da ona daha şimdiden talipler var demişti. Ama Keny Arroyo iddiaları yalanladı. Böyle bir talep söz konusu değil. Beşiktaş'la uzun süreli bir sözleşmem var.
Bir kıtalar arası transfer gerçekleştirdim. Bunun zahmetlerini, zorluklarını yaşadım ama şimdi önüme daha sağlıklı bir şekilde bakıyorum diyor ama ne olacağını çok net olarak bilmiyoruz. Hemen şöyle bir Semih Kılıçsoy haberi verelim. Semih Kılıçsoy 46 maç 4 gol 6 asistle oynamıştı. Utrecht satın alma opsiyonuyla kiralama teklif etti. Ama belirlenen ücret, teklif edilen ücret son derece düşük olduğu için Beşiktaş bu teklifi kabul etmedi. Diğer taraftan da Demir Ege Tıknaz konusunda 5 milyon euroluk satın alma opsiyonunu Rio Ave kullanıp onu Portekiz içinde birkaç takıma gönderecek diye söylüyorduk. Benfica gibi, Porto gibi. Celtic talip oldu. Şimdi de yani iş biraz çıkmaza gidiyor. Yani Beşiktaş aslında başkanın da söylediği gibi biz kalsın istiyoruz diyor ama elimizde değil. Son tarihi ne zaman? 10 Haziran. 10 Haziran Salı günü aldılar aldılar almadılar Beşiktaş'ta, onu özellikle vurgulayalım. Ve Immobile ile ilgili bilgileri de sizlerle tazeleyelim. Immobile'ye son teklif yapıldı. Cevap bekleniyor. Şu ana kadar bir yanıt gelmedi. 3 milyon euro, yani 6 milyon euronun 3'ünü garanti para, 3'ünü de performans primi olarak vermeyi düşünüyor Beşiktaş. Şu anda oyuncu henüz bu konuda olumlu ya da olumsuz bir dönüş gerçekleştirmedi. Onu söyleyelim. Şimdi yerli transferleriyle ilgili bilgiler var ama isterseniz önce şu Osayi Samuel meselesini konuşalım. Osayi Samuel'in menajeri ki daha önce Galatasaray'a da teklif etmişti. Bu oyuncuyu Beşiktaş'a teklif etti. Şimdi olur mu olmaz mı? Bence olabilir çünkü atletik bir oyuncu. Yani bir anlamda baktığımızda gerek bitiricilik açısından gerekse atletik performans bindirmeler açısından bence Svensson'dan daha iyi bir oyuncu. Onur Bulut'u zaten hoca istemiyor. Devre arasında da gidecekti. Böyle bir durum var. Onun da alternatifi bulunmuş. Şimdi Osayi Samuel masada, bakalım ne olacak diye bekliyoruz menajer görüşmesiyle. Ama ikinci oyuncu size X'ten, beni oradan takip edenler gördüler. X'ten de bu haberi vermiştim. Onu özellikle söyleyeyim. Muhammed Taha Şahin'den bahsediyoruz. Çaykur Rizespor'un oyuncusu 3,5 milyon euro istiyor Çaykur Rizespor. Beşiktaş bu oyuncuyu transfer etmek istiyor. Yani sağ bek tamamen değişecek. Svensson gidecek, yani eğer gönderilebilirse Svensson'un yerine Osayi Samuel, arkasından Taha da Onur Bulut'un yerine gelecek. Böyle bir değişim yapmayı düşünüyor Beşiktaş. Bence de daha uygun. Yani bu tür oyuncular almak durumunda, onu özellikle söylemem lazım. Ve şöyle devam edelim. Bir enteresan bir takas gündeme geldi. Yusuf Sarı daha önce de Beşiktaş'ın gündemine gelmiş ama Samet Aybaba onun bir kontratak oyuncusu olduğunu, dolayısıyla Beşiktaş'ın işini göremeyeceğini söylemişti. Şimdi Beşiktaş tekrar o oyuncuya talip oldu ve üstelik de bir şöyle bir gerçek de var. Bir takasla Salih Uçan'ı verelim, karşılığında Yusuf Sarı'yı alalım düşüncesi var. 32 maç 4 gol 6 asistle oynadı 26 yaşındaki Yusuf Sarı biliyorsunuz milli takım kadrosunun içerisinde de yer aldı. Buraya belki bir Onur Bulut takviyesi de gerçekleşebilir. Çünkü Onur Bulut devre arasında zaten gitme ihtimali olan oyunculardan bir tanesiydi. Ve bir menajer önerisinden daha bahsedelim. Kerem Demirbay Beşiktaş'a önerildi. 31 yaşında bir orta saha oyuncusu. Olur mu? Bence ihtimali biraz daha düşük Kerem Demirbay'ın Yusuf'a göre diye düşünüyorum. Çünkü Yusuf'un o hani Yunus Akgün performansı sergileyebilecek bir özelliği var. Tutturursa bunu son derece başarılı bir şekilde yapacaktır diye düşünüyorum. Salvatore Esposito 24 yaşındaki oyuncuyu söylemiştik. Orta saha Spezia'da oynuyor. Ayrılmak istiyor. Güncel piyasa değeri 10 milyon euro. 37 maçta 7 gol 10 asistle oynadı. Beşiktaş istiyor. O da ayrılmak istiyor ama tabii malum bonservis ücretleri konusunda neler olacak onu takip etmemiz gerekiyor. Çünkü bonservis noktasında sıkıntı oluşabilir, onu söyleyelim. Ama sanki Beşiktaş biraz daha gövdeli oyunculara gidecek. Mesela bunlardan bir tanesi Santrafor'da Embolo, Monaco'da oynadı. Resmi görüşme gerçekleşti diyor Fransız basını da. 29 maçta 1844 dakika 6 gol 5 asistle 11 gole tesir etti. 12 milyon euro güncel piyasa değeri var. Oyuncu İsviçre milli takımında oynuyor. Kökeni orada değil ama İsviçre milli takımında oynuyor ve hatta 75 maç 16 golü var İsviçre milli takımında. Takımında da totalde 42 maç 7 gol 9 asistle oynadı Embolo. Embolo işte hani tamam yani tutar tutmaz ayrı konu ama Embolo bir isim, yani onu özellikle söylememiz lazım. Hani Beşiktaş'ın hani dedi ya başkan, ben de diğer takımlar gibi büyük oyuncularla ilgileneceğim, onları transfer edeceğim, 4-5 tane böyle oyuncu kazandıracağım demişti. Hemen şunu söyleyelim. Gündeme gelen bir isim daha var. Bruno Petrovic gündeme geldi. O da Beşiktaş'a önerildi. Tabii şimdi siz Bu tür arayışlara girdiğiniz andan itibaren santrafor arayışlarına oyuncular önerilmeye başlıyor. Dinamo Zagreb'in golcüsü, 26 maç 6 gol 4 asisti var, 30 yaşında ve belki de şu özelliği çok dikkat çekici: 1.93 boyu var, 3,5 milyon euro güncel piyasa değeri var ve bir yıllık sözleşmesi var. Neden 1.93 dedim? Biraz da Solskjaer böyle uzun boylu, kendisinin İngiltere Ligi deneyiminin olmasından da kaynaklı biraz da böyle hani boylu poslu, güçlü kuvvetli bir santrafor peşinde koştuğu için bunu söyleyebiliriz. Ama bunun dışında iki santrafor adayı daha var ki dikkat ederseniz santrafora çok fazla yoğunlaşmış bir Beşiktaş var. Kasper Dolberg'den bahsedelim. Anderlecht'in oyuncusu, 45 maçta 24 gol 2 asist, 26 gole tesir etmiş 27 yaşındaki oyuncu. Daha önce de gündemdeydi. Devam ediyor. Daha sonra şu isimden de bahsedelim. Tolu Arokodare'den bahsedelim. O da Genk'in oyuncusu. O da 1.97 boyunda. Yani işte hani Onuachu tarzı oyuncular dediğimiz, 24 yaşında. 45 maçta 23 gol 7 asisti var. Bir santrofor, 13 milyon euroda güncel piyasa değeri var. Yani Beşiktaş bir an önce bu transferleri bitirmek durumunda. Onun için de çok ciddi bir çaba harcıyor. Kanat transferlerinde de öyle. Yani tüm oyuncularla ilgili gelişmeler olumlu bir şekilde seyretmesi gerekiyor. Çünkü Avrupa macerası erken başlayacak. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.